Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, bugün de buğday anız tarla yaylımlarındayız. Malum harman zamanı. Ee, herkes e, köy olarak tabii ki bölge olarak e, biçer döverlere, bizim buralarda genelde biçer döverler biçiyor tabii ki. Har, e, harmanları eskiden patozlar vardı, orakla biçilirdi. Artık tabii ki teknoloji ilerledi. Yeni yeni makineler çıktı. Biçer döverler tabii. Haliyle de böyle olunca iş gücü biraz daha hafiflemiş oldu. Tabii arkadaşlar şöyle bir şey, ee, anızlara salarken dikkatli olalım. Niye dikkatli olalım? E, çünkü kıyıda köşede makinenin girmediği yerler oluyor. E, buralarda hayvanlar toplu yayıldığı zaman, fazla başak yediği zaman haliyle hayvana dokanıyor. Çünkü hayvan kararını bilmiyor. Hani <laughs> bir anda buğday, başak, arpa tanesini görünce tabii haliyle ister istemez e, yükleniyor. E, mesela ağaç dipleri şöyle örnek olarak, buralara makine yanaşmadığı için e, dağlık bölgelerde genelde bu oluyor bunlar, ağaç her yerde. E, böyle olduğu zaman tabii ki başaklar haliyle daha yoğun oluyor. Buralara makine girmediği için e, koyun da bunu bulduğu zaman, sürekli tane başak yediği zaman fazla geliyor. E, bir de suyu içtiği zaman haliyle karnı şişiyor. Allah göstermesin. Bazen kötü sonuçlar veriyor arkadaşlar. Ee, tabi hayvanı gezdirmek lazım. Hani alıştıra alıştıra. Ee, bu ağaç yaban zeytini. Tabii ki yılların zeytini. Ee, dibinde tabii ki böyle bu şekilde başaklar var. Ee, sabahleyin tabii ki saldık koyunumuzu. E, yayıldılar epey bir. Tabii canları sıkıldı. Şu anda boş bir tarla var. Oraya girdiler. Tabii orada da değişik otlar var. Biz tabii ki onlara keleme diyoruz boş olan yerlere. Ağız değişikliği, damak tadı değişikliği olsun diye zaten koyun devamlı e, işin ehlini bilen çobanlar Böyle koyunu gezdirerek, e, ağız damak değişikliği yaptırarak daha çok e, koyunu yaylım açtırırlar. Çünkü arkadaşlar koyun bir yerde yayıldığı zaman bıkkınlık verir. E, koyunumuz da maşallah e, mayısı yapmış tabii ki. E, ama böyle bir değişiklik olduğu zaman, değişik otlar yediği zaman daha çok yaylım yapar. Daha çok karnını doyurur. E, bizim koyunlarımız da tabii ki e, sürekli mera hayvanı olduğu için, her gün meraya çıktığı için bunu zaten biliyor. Ama bazı şimdiki ne Suriyeli, Afgan çobanlar var mesela. E, koyun duruyor mu? Duruyor yani, salar. Hepsinde tabii ki günahını almak istemiyorum. E, salar buğday tarlasına, anız yerine, her neyse. E, makine e, yatmıştır veya buğday, arpa olsun. Yatınca e, ne oluyor? E, başak yerde oluyor. Koyun kütür kütür başak yiyor. Koyun duruyor diye ellemiyor. Ellemeyince tabii ki koyun biraz aşırı fazla yiyor. Aşırı fazla yiyince de haliyle sıkıntılar <coughs> oluyor. Biraz soğuk su içtik tabii, e, terleyince öksürük yaptırdık kendimize. E, sürümüzün de tabii ki damgalarını, sembollerini vurduk. Geçen de ta onu paylaşamadık videosunu. Paylaşacağız inşallah. E, mavi boncuk gibi yakışmış maşallah, nazarlık gibi damgalarda. E, tabii kelemenin içinde çeşit çeşit otlar, meramız biliyorsunuz. Biraz e, taşlık kıraç olduğu için ot çabuk dönüyor, çabuk yanıyor ama içinde tabii ki ayrık e, kokorot türü otlar olduğu için hayvan da işte değişiklik arıyor arkadaşlar. E, bu şekilde e, sabahleyin beş buçuk altı gibi salıyoruz. E, dokuz dokuz buçuk gibi sürümüzü kapıyoruz. Akşamüstü ikinde salıyoruz. Akşam ezanı gibi kapıyoruz. E, tabii ki e, evde takviyemizi, e, otumuzu, yoncamızı duruma göre, silacımızı fazla aşırıya kaçmadan koyunların durumuna göre e, rasyonumuzu yapıyoruz tabii ki arkadaşlar. E, ikinciye kuzulayan koyunlarımız tabii biraz e, zayıf ama en azından sağlıklı arkadaşlar. Çünkü ikinciye kuzulama yaptı sonuçta. E, şimdi onların tabii koçlanma programını yapacağız kısa bir süre sonra. E, diğer koyunlarımız tabii ki e, kendine et tutturdu. Kuzumuz olmadığı için. İlkbaharın tabii ki E, otun yeşilini aldığı için. Yeks, gel. <clears throat> Koyunlar tabii ki artık köyün yolunu tutmak istiyor. Hayvan da vakit saat biliyor tabii ki, insanlar gibi, fabrika işçisi gibi. <laughs> Mesai dolsun, eve gideyim hesabı. Köyümüz de tabii ki fazla uzakta değil. Kış meramız düzgün arkadaşlar ama yaz meramız maalesef sıkıntılı bizim. Gördüğünüz gibi işte tikenlik, kıraç diyelim. E, arazimiz tabi, arazimiz var arkadaşlar ama köy büyükbaş hayvancı olduğu için e, genellikle e, hayvanlar için tabii ki yulaf, arpa, karamba, reglas, yonca, hani bu tür otlar ekip yerine tabii ki e, hemen silajlık mısırını dolduruyor. E, böyle de olunca tabii ki arazide pek yer kalmıyor. Meramız az, ovada meramız kaldı. Her yerde mera sıkıntısı başladı tabii ki arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi aşağıda şöyle telefonu bir şeydeyim. E, genellikle arazimiz boş alan yok zaten. E, şu karşı bayırlarda e, biraz barıyoruz ama o yanda da tabii ki köyden e, çalmara yapıp götüren arkadaşlarımız var. O yanda kalıyor. E, bizim tabii ki e, evde gel git yaptığımız için öyle biz meraya salıyoruz işte, hemen köyden meraya. Bu şekilde köyümüz de tabii ki orada. Yavaş yavaş köyümüzün yolunu tutuyoruz. Ekip sağlam tabii. Şila. Nasıl oğlum? Hı?
Hava yine bugün sıcak olacağı benziyor. Koyun başladı toplu yayılmaya. Sabahtan daha kızdırıyor. Haliyle tabii iklimler değişti. Mevsimler değişti gibi bir şey oldu. Hani ne zaman ne olacağı belli olmuyor. Dün epey bir yerde yağmur oldu. Aşırı yağış. Allah hayırlı bereketler versin. Hani bazı mahsullerde istenmedik sonuçlar oldu. Allah yardımcıları olsun diyorum. E, köyümüz tabii ki arkadaşlar burada. Şöyle bir yaklaştırayım kamerayı. Evet, köyümüz hayvancı. Aşırı derecede. E, köyler genelde tabii ki hayvancı oluyor. Tabii köy olduğu için. E, tarlalıkta su motorları çalışıyor zaten arkadaşlar. Mısırlarda şeylerde haliyle. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar işte. Gel gel gel. Şşt, nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Her sürüde böyle zulüm koyun olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir incir ağacı var. Erkek incir ağacı, tabii altına incirler döküldüğü için koyun da ağzının tadını bildiği için illa oraya sürüyü yönlendirecek. Ama tabii müsaade etmedik. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ee, buğday zamanı şimdi, hasat zamanı, harman zamanı. Ee, buğday yerlerinde, harman yerlerinizde e, hayvanınızı e, fazla tutmayın. Hani alıştıra alıştıra salın. Kötü sonuçlar almamak için. Çünkü hayvan kararını bilmiyor. Alıştığı zaman sıkıntı yok arkadaşlar. Hani alıştıktan sonra isterse içinde yatırın. Hani buğday serili tarlada yatırın, arpa serili tarlada yatırın. Sıkıntı olmaz ama alıştırana kadar tabii ki koyun alıştığı zaman, hayvan alıştığı zaman hiçbir sıkıntı olmaz. Ee, bu evde de tabii yem değişikliğinde de aynı, merada da aynı, yaylımda hani böyle kuvvetli gelen ürünler olduğu zaman dikkatli olmak lazım. Evet, fazla sıkmadan sizi. Ee, hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun diyorum.